Edirne'de bu yıl altı yüz altmış ikincisi gerçekleştirilen Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri etkinlikleri kapsamında yazarlar da kitaplarını tanıttı. Sarayiçi Er Meydanı'nda kurulan standlarda güreş severlerle sohbet etme imkanı bulan yazarlar, kitapları hakkında pehlivanlara ve ziyaretçilere bilgiler verdi. on dokuz yaşından beri yazarlık yapan çocuk gelişimci Merve Mandalı, çocuklar için eğitici kitaplar yazdığını belirtti.
Kırkpınar denince akla zaten yağlı güreşler geliyor. E tabii ilgi oraya yönelik oldu. Biraz sönük geçti ama bizler bundan şikayetçi değiliz. E, az katılımcımız oldu ama yine de onlarla sohbet etme fırsatı elde ettik. Bizim için güzeldi. İnsanlar genelde kipa-, kitapların kapak tasarımlarına bakıyorlar. Ellerine alıp böyle bir arkada yazan, e, arka yaz-, kapak yazısını okumuyorlar, ön sözüne bakmıyorlar. O yüzden, e, biraz daha içeriye yönelik ilerlerlerse daha ilgilerinin artacağını düşünüyorum. Ben şu anlık çocuk gelişim üzerine eserler yazmaktayım.
Emekli olduktan sonra yazarlık yaptığını belirten İbrahim Koser de kitap severlerle buluşmaktan memnun olduğunu ifade etti.
E, iki bin yirmide taşeronda çalışırken başından geçen olayları anlatan Ötekiler kitabını yazdım. İkinci kitabım da e, Çalkantılı Bir Apartman Hayatı doksanları yazdım. Bugün burada onuncu Köyün Kalemleri olarak altı yüz altmış ikinci Kırkpınar Şenliklerinde on bir şair yazar arkadaş stand açtık.
Kırklareli'nden Edirne'ye gelen kitap yazarı Alaaddin İkicansa, festivalin yazarlar için de bir fırsat olduğunu söyledi.
Ben en azından faydası olduğuna inanıyorum. Yazarları tanıdılar, şairleri tanıdılar, kitaplarını tanıdılar. Genelde kitap okuma alışkanlığımız ülke olarak zayıf olduğu için tam randımanlı bir satış olduğunu söylemek zor. Ama yararı oldu mu çok oldu. Ben o nedenle katkısı olan herkese teşekkür ediyorum.